Merhaba, merhaba Melda Yücel TV'den merhaba. Herkes şunu soruyor. Borsa neden düşüyor? Aynı hızla seçime kadar düşmeyi sürdürür mü? Acaba almak için doğru zaman mı geldi? Hepsini soralım istedim. Üstelik akşam Fed de varken hemen Orkun Gödek'le konuşalım istedim. Beni kırmadı sağ olsun. Deniz Yatırım Strateji ve Araştırma Bölümü Müdürü. Merhaba Orkun.
Merhabalar Melda.
Hoş geldin Melda Yücel TV'ye. Gerçekten herkes bu soruyu soruyor. Ben de hemen sana sorayım. Borsa neden düşüyor? Seçime kadar aynı hızla erir mi?
Borsa neden düşüyor? Borsanın düşüşünün tek bir sebebi var. Aslında bunun ne temel ne teknik hiçbir açıklaması yok. Tamamen panikten düşüyor. Ocak'la Şubat ayı geçişinde gördüğümüz panikten biraz daha farklı bir panik bu. Orada portföyler çok daha yukarı seviyelerdeydi. Yani insanların pozisyonları çok daha karlıydı, primliydi. Sonra o karların çok büyük bir kısmı gitti. Ve insanlar aslında yeni giren yatırımcılar özellikle bu duruma alışmışlardı. Ama Nisan'la birlikte son bir aydır portföylerde bu erimeyi çok daha fazla ben seçim fiyatlamasına yoruyorum. Biraz daha seçim ağır basıyor. Özellikle son bir haftada, 1,5 haftada kamuoyuna yansıyan anketlerin fiyatlamalarda etkili olduğu kanaatindeyim. Bir de çok fazla kur konuşuluyor. Kurun çok baskısı var. Geçen yayında da seninle konuşmuştuk. İşte bu kapalı çarşıyla serbest piyasa arasındaki, işte bankalar arasındaki kur arasındaki makasın önce açılması, sonra biraz daha daralması, hala yüksek ama biraz nispeten daraldı. Bunlar çok fazla konuşulur oldu. Bunlar olurken bunun yanında bir de kur korumalı mevduatı hala daha giriş var. 100 milyar doların da üzerine gittik. 102-103 milyar dolar olduk. İşte tüm bunları toparladığında insanlar hisse senedinde pozisyon almak istemiyor. Ellerindeki pozisyonları da satıyorlar. Ama çok önemli bir ayrıntı var Melda. Hisse senedi piyasamız bizim yüksek bir işlem hacmiyle düşmüyor. Yani insanların böyle kuyruğa girerek bir satış yaptığı bir yüksek hacim ortamı yok. Hacimsiz düşüyoruz. Bunu iki taraftan okumak mümkün. Bir tanesi hacimsiz düşmek, ya bir yerlerden tepkiye çok yakınız fikrini hep canlı tutar. Ama gördük ki o çok canlı kalmadı ve bugün itibariyle 200 günlük ortalamanın da aşağısını test etti Borsa İstanbul.
Evet.
4300'lere kadar geldi ama oradan bir miktar toparlanma isteği var. 200 günlük ortalama ne demek? Şu demek, aslında sizin çok uzun yıllar ortalamanıza siz geliyorsunuz demek. Yani bir yükseliş trendiniz var ve o trendin bunun aşağısına geçme durumunuzda kırma ihtimaliniz arttı demek. Bu da ekstra bir stres yaratıyor. Bir de hacimsiz düşmenin bir diğer sıkıntısı da bu satış baskısı bitmiyor. Yani satan yok, çok az bir satışla düşüyor ve insanlar aslında kuyruğa girip bir sonraki gün birazcık daha satmaya çalışıyorlar. Yeni alıcı yok. Piyasa tamamen...
Evet, yani öyle bir alışveriş çünkü. Yani satan var ama alıcı yoksa satamazsın. Onun için mi kuyruğa giremiyor kimse? Ya da hani bir bekleyeyim, elbet bunun bir çıkışı vardır, çok kayıptayım diye mi bekliyor?
İkisinin de etkisi var. Yani insan, ya bir kısım özellikle orta uzun vadeli düşünenler şu anda pozisyonlarını bozmuyorlar. Çünkü gerçekten düşen bir piyasada eğer ana hikayeniz değiştiyse sizin pozisyonunuzu kapatmak bana hiç mantıklı gelmemiştir hayatım boyunca. Ama ana resminiz değiştiyse, hikayeniz değiştiyse evet artık buradan hiçbir şey olmayacağını düşünüyorsanız farklı varlıklara kayabilirsiniz. Ben şu an öyle bir noktada olduğumuzu düşünmüyorum. Seçimin bir paniği fiyatlaması var.
Onu soracağım. Neyin paniği? Yani neyi fiyatlıyor tam olarak, nasıl adlandırabilirsin?
Seçimin ikinci tura kalacağı bence fiyatlananlardan bir tanesi bu. Ve işte seçimin ikinci tura kalmasının birazcık daha hisse senetlerinde daha düşük seviyeleri getireceğini bir algısal şeyi var, baskısı var. Bir de çok fazla kur konuşuyoruz. İşte yabancı raporlarla gelen ve bu işler şöyle yürüyor Melda genel olarak. Yani bir seviye bölgesi psikolojik olarak konuşulmaya başlandığında herkes oraları bekliyor ya da herkes oraları konuşuyor. İşte 24'ler, 25'ler kurda konuşulmaya başlayınca algı olarak da ya bu kur yukarı giderse diğer varlıklar bir şekilde baskılanacak. Zaten burada
35-40'lar bile konuşuluyor artık Orkun raporlarda.
bence çok uç noktalar, çok uç senaryolar. Hiç o taraflarda değilim. Evet, kurun bir düzeltmeye ihtiyacı olduğunu ben de düşünüyorum. Ama öyle 35'ler, 40'lar, 30'lar bile bence çok yüksek. Bir de kur için seviye konuşmaya hiçbir zaman benim aklım yatmadı. Çünkü kur çok fazla psikoloji üzerinden yürüyen bir şey. Yani özellikle Türkiye'de yerel FX pozisyonlarının işte bireyselde ve tüzelde büyüklüklerine baktığında aslında mevcutta swap piyasası da çok kapandığı için ve yabancıların da ekstra pozisyon alma ihtimali olmadığı için aslında kurda seviyeyi belirleyen yerliler. O nedenle burada psikoloji çok önemli ve burada 100-102 milyar dolarlık bir kurdan getiriyi elde etmek isteyen ama bunu gidip FX alarak değil de KKM üzerinden pozisyon alan insanların da bir tarafta durduğunu düşünecek olursan aslında o kadar da yüksek bir şey, yani o kadar yüksek seviyeleri konuşmak bana mantıklı gelmiyor. Neyse, gün sonunda tüm bunlar baskı unsuru, bunlar baskı kuruyor. Biz konuştuğumuz herkese de şunu söylüyoruz. Kısa vadede zaten bir aydır, 1,5 aydır, geçen yayında da seninle konuşmuştuk.
Hı hı.
Baskının, oynaklığın devam etmesi gayet normal. Bunu beklemek de gayet normal. Ama sizin eğer gerçekten bir hikayeniz varsa ve orta uzun vadede düşünüyorsanız şu an gerçekten Türk hisse senetleri çok ucuz. Ama bu çok ucuz.
Yani ucuz demek alınabilir demek mi? Sözünü balla kesmiş olayım. Alınabilecek seviyeye geldi mi yoksa daha gider bekleyin, hani seçime kadar da böyle bir izlemek lazım mı diyelim.
Şimdi şöyle, bu sizin tamamen yatırım ufkunuzla, yatırım sürenizle paralel bir şey. Yani seçime yönelik farklı beklentileriniz vardır ve %30'lu mevduat faizlerini konuştuğumuz ortamda biraz mevduat yapmışsınızdır. Biraz KKM üzerinden ya da altın üzerinden ya da doğrudan FX alarak, yabancı para alarak bir şekilde pozisyonunuzu almışsınızdır. İşte bu sepetin içerisinde hisse senedi pozisyonu oluşturulabilir. Bana sorarsan şahsi kanaatim 5000 puan seviyesinin aşağısı her noktadan oluşturulabilir. Yani 4900'de de oluşturulurdu, 4700'de, 4600'de, 4300'de de.
Bir kere de alın demiyoruz. Ortalama yapın diyoruz, dağıtın diyoruz. Gerçekten bir şu anda algı olarak bozulma var. Yani bu endeksin çok daha aşağılara gitmeyeceği anlamını çıkaramıyoruz. Öyle bir ihtimal.
Yani destekte 4400 deniyordu. Şimdi 4311'i gördük bugün. Yani bunun altı o zaman teknik olarak hangi seviyeleri söyletir bize?
Şöyle söyleyeyim. Yani çok fazla hayatını teknik analiz üzerine kuran bir insan değilim. Çünkü temelden ayrıldığınız zaman ikisi birbirini tamamlayan olgular. Ama şunu görüyorum. Uzun vadeli ortalamanın geçtiği 4300-4400 civarının aşağısında eğer biz 1-2 gün kapanış yapıp daha da aşağılara gideceksek işte o zaman çok üzülerek söylüyorum ki 4000'lerin aşağısında belki 3700'leri 3800'leri konuşur duruma geliriz. Bu benim ana senaryom değil, yine söylüyorum. Ve ben seçimle birlikte sandıktan nasıl sonuç çıkarsa çıksın, mevcut hükümet ya da farklı bir hükümet yapısıyla ben en azından şu mevcuttaki fiyatlamaların bu stresle yoluna devam etmeyeceğini düşünüyorum. Yani çok inanılmaz bir stres var, gerginlik var. Evet, kur çok daha farklı bir noktada oluşabilir. Politika faizi ya bugün olduğu yerde kalır ya biraz daha yukarıda oluşur. Ama en azından kısa vadede bir seçim riskini masadan kaldırmış olacağız. Öyle ya da böyle. Bu tabii yani kalkacak mı masadan?
Öyle.
Ve bunu bir sonraki konuşma aşamamız yerel seçimler. Belki gelecek yılın ilk çeyreği, işte Ocak'la Şubat'la birlikte konuşmaya başlayacağız. Ama en azından bu stresi bir miktar ortadan kaldıracağız. Yani ne olacağını bileceğiz iyi kötü.
Evet.
Bir de ama şunu da ekleyeyim. Sandıktan piyasanın hiçbirimizin istemediği, arzu etmediği, en çıkmasını istemediğimiz sonuç tabii ki meclis yapısıyla Cumhurbaşkanlığının ayrı oluşması. İşte o biraz daha buralarda fiyatlamaları bozar. Öyle bir risk var. O zaman çok daha düşük seviyeleri konuşuruz.
Evet. Şimdi o 3700'ler, 3800'ler bile teknik olarak olası diyorsunuz. Şimdi bir iki şey sormak istiyorum. Fed, yani asıl senaryoyu değiştirecek oyuncu. Fed bu akşam ne der ne demez. Yani Powell ne der ne demez. Tamam derse senaryo değişir mi? Buraya kadardı. Şimdi artık derse parasal daralmaya dair sözleri belirleyici olacak. Powell'ın ağzından çıkan neyi takip edelim?
Powell'ın çok ortada kalması lazım. Ben Fed'in bunu sağlayacağını düşünüyorum. Yani bu şu demek. Çok şahin bir Fed bu akşam gerçekten dolar tarafında alınan pozisyonları bozar ve tersi yönde dolara talep getirir. Çok güvercin bir Fed de şu algıyı oluşturur ki bence piyasayı da bozacak bir ihtimal bu. Fed tamamen enflasyonla mücadelesinden ayrıldı ve şu an büyümeyi ya da işte kredi koşullarındaki sıkılaşmayı önceliklendiriyor sonucunu çıkarır. Ben ikisinde de değilim. Fed'in faiz artıracağını, gelecek dönem için çok net bir tablo koymamakla birlikte birazcık daha işte bankaların kredi verme iştahındaki yavaşlamaya, birazcık daha Mart ayındaki banka iflaslarına atıf yaparak bu süreci çok daha soft bir hale getirerek bekle gör moduna geçeceğini düşünüyorum. Hakları da var bu noktada. Politika faizi bugünkü artışla birlikte 2007'den beri en yüksek seviyeye gelecek. Ama ondan sonra hayatımızdan faiz artışı en azından bir kere daha Fed için tamamen çıktı diyemiyorum maalesef. Çünkü enflasyonda Fed'in arzu etmediği yerlerdeyiz. Yani o tarafta sıkıntı var.
İstihdam piyasasında çok küçük yavaşlama sinyalleri var ama öyle çok korkulur boyutlarda değil. Yani bir öyle ciddi soğuma yok. Ekonominin genelinde bir ivme kaybı yok. Bunları ekleyelim. Ama bu akşamdan ziyade aslında daha önemlisi yarın ECB'nin yapacağı toplantı. Çünkü burada Fed'in duracağını konuşurken ECB'nin yarınki faiz artışıyla birlikte en az 1-2 faiz artışına daha gitme ihtimali var. Bunu konuşuyoruz. Bu da faiz makasını kapatmak demek. Bu da Euro dolar paritesinin biraz daha 1.12, belki 1.12'nin üzerinde bir noktaya taşıması demek. Bu da aslında risk iştahını destekleyen bir gelişme demek.
O zaman biz dolardan ziyade dünyada euronun değerlendiğini konuşabiliriz şu süreçte.
Konuşabiliriz. Onun için iki aşama var. Bir tanesi bu akşam Powell'ın nasıl bir mesaj vereceği. İkincisi yarın ECB'nin gelecek dönem faiz artımlarına devam edeceğini işaret etmesi ki bence edecek. Ama 50'den 25 baz puan patikasına kayarak edecek.
O zaman ons altın ne olur ve bize yansıması ne olur? Altın nasıl etkilenir?
2000 doların üzerinde çok kalıcı olacağını zannetmiyorum. Bence 1900-1950 dolar ortalamayla ons altın devam eder. Çünkü orada reel faizin değişimi çok önemli. Yani Fed faiz indirmeyecek. Fed duracak ama biz sonraki adımında ya da 2-3 ay sonra tekrar artırmayacağını bilmiyoruz. Bu durum netleşene kadar ons altın tarafında bir şey beklemem. Ya da çok ciddi bir resesyon tehlikesi görmeden. Çok ciddi bir şey beklemem. Bize yansıması tamamen aslında bizde TL'nin performansı ile ilgili. Kurda bir düzeltme olacaksa zaten otomatikman mevcut onsu bile sabit alsak bu 1980-1990'ları zaten gram altında bir miktar yukarı yönlü hareket getirir. Yani seçimden sonra mutlaka kur tarafında ama az ama çok bir düzeltme olacağını düşünüyorum. Yani bu bugünkü kadar çok yönetilen bir kur olacağı kanaatinde değilim. Biraz daha serbest kalacaktır.
Kısa kısa iki şey sormak istiyorum. Bir, kurdaki makas neden daraldı? Sen nasıl görüyorsun bunun nedenini?
Bir önceki yayınımızda sana şu fikrimden bahsetmiştim. Bence tüzeller kayıyor. Kapalı çarşıda daha fazla tüzel alım var diyordum. Bir miktar onların talebi bence azalmış olabilir. Hatta bunu bir sonra medyada da denk geldim. Yani birkaç tane büyük enerji grubunun döviz talebi olduğunu ben de takip etmiştim. Onun etkisi olabilir. O makas biraz daha kapanabilir. Bankalardan karşılayamadıkları FX'i kapalı çarşıdan karşılıyor olabilirler.
Bir de bir önceki videoda yabancı geliyor demiştin. Küçük de olsa az da olsa ama şimdi aşağıları görüyoruz. Hani biz bize fazla olduğumuz için bu kadar gidiyor. Hem onu soracağım hem de hangi hisseler hangi sektörlerde daha fazla kayıp var?
Yabancı gelmeye devam ediyor ama çok küçük oranlarda. Seninle son konuştuğumuzda 28,5, 28,7 gibi yabancı oranlar vardı. Bugün 29'un üstünde.
Çok küçük olarak artış devam ediyor o tarafta ama tabii endeksin yönünü çevirecek ölçekte değil. İkincisi kayıplar. Mesela son dönemde halka arzlar çok taşınıyordu. Halka arz hisselerinde bir miktar kayıpları görüyoruz ağır. Bankalar iyi tutunuyor. Bu tarafta bizim çağrımız bilançoların da zayıf geldiği ortamda perakendelere, iç tüketime yönelen şirketlere, daha holdinglere yatırımcının odaklanmasında bize göre fayda var. Biz hatta bir stres testi gibi bir şey uyguladık, bir filtreleme yaptık. Ve işte yabancı para pozisyonu olanlardan borçluluk oranı düşük olan şirketlere doğru. Orada da sana bahsettiğim gibi işte gıda, yiyecek, içecek ve holdinglerin üst sıralarda sıralandığını gördük. O nedenle bu taraflar çok daha güvenli duruyor Melda.
Evet, bakalım süreç nasıl işleyecek? Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır efendim diyelim. O notumuzu da düşelim. Orkun Gödek, kırmadın beni, Melda Yücel TV'deydin. Deniz Yatırım Strateji ve Araştırma Bölümü Müdürü. Teşekkürler. İyi haberler umarım. Bir dahaki videoya iyi haberleri veririz.